Değerli arkadaşlarım merhaba. Bugün rastgele birkaç hisse senedine teknik analiz yapalım. Son günlerimizi değerlendirerek önümüzdeki birkaç gün için kendimize fikir oluşturalım. Değerli arkadaşlar, Anadolu Efes'te şurada bir tepe oluşumu gerçekleşti. Esasında iki tane tepe var ve satış baskısı burada gözlemleniyor. Özellikle şuradaki hareket Ağustos'un 15'inde burada negatife dönüyoruz. Daha sonra şuradaki iki gün 21 ve 22'sinde yukarıya doğru her ne kadar bir hareket olsa da 23 Ağustos günü kağıt yukarıdan baskı görüyor. Dolayısıyla burada sat sinyalleri gelmeye başlıyor. Yukarıdan da baskı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aşağıya doğru bir düzeltme ihtiyacı var. Elbette sürprizler olabilir. Kağıt yukarıya da gidebilir. Fakat bizim buradaki ağırlıklı edindiğimiz izlenim satış baskısı altında kağıdın özellikle şurada satış baskısı ile karşılaştığı ve bunun halen devam ediyor olduğu. Evet, bu kağıdı geçiyorum. Akbank'a bakalım. Bu Akbank'ta değerli arkadaşlar şurada 27,5'tan 30 lira seviyesine bir hareket olmuş. Şu ekranı biraz büyüteyim daha rahat gözüksün. Bu hareketin sonucunda burada fiyat hareketi durmuş. Şu anda 30 liranın altına bir sarkma denemesinde bulunuyor Akbank hissesi. Eğer bugün negatif kapanırsa bu negatif kapanışın ardından yeni satışlar gelmeyebilir. Eğer yarın tekrar pozitife dönerse Akbank yukarıya gider değerli arkadaşlar. Bugün negatif kapatırsa yarın tekrar pozitife döndüğünde satış başarısız kalmış demektir. Şimdi başka bir hisse senedine geçiyorum. AKSEN hisse senedi. AKSEN şuradan 36 lira seviyesinden 40 liraya kadar bir hareket oldu. Şimdi burada bir satış düzeltme ihtiyacı var aşağıya doğru. Yukarıdan kağıt baskı görüyor. O şekilde değerlendiriyorum. Şu yukarıdan gördüğü baskı bugün bütün gün boyunca devam ederse yarın kağıt aşağıya reaksiyon yapabilir. Belki 2 gün reaksiyon yapabilir. Daha sonra tekrar pozitife dönerse burada da kağıt yukarıya gidebilir ve 42.500 seviyesini test edebilir. Burada püf noktası bir ya da iki günlük düşüşten sonra yukarıya artı bir tek bir günlük kapanış bize al sinyali olacaktır. Artı kapanış olmuyorsa burada al sinyali gelmemiş olur ve kağıt 35 lira seviyesine tekrar gerileyebilir. Bir negatif, bir pozitif kapanış sinyal burada beklemeliyiz. Evet, Aselsan'da ikili bir tepe oluşumu görüyorum değerli arkadaşlar. Son günlere değerlendirdiğimizde şuradaki hareket 35 liradan 40 liraya gelen hareket sonrasında burada derin bir satış olabilir. Tekrar 35 liraya kadar kağıt gerileyebilir. Bu destek noktası yeniden test edilebilir.
Ancak burada 38,5 seviyesinde bugün negatif kapanır, yarın tekrar pozitif kapatırsa burada da yine yukarıya doğru hareketin devamı 40 liranın üzerine aşım gelebilir. Yine bugün negatif bir kapanış burada bekliyorum. Muhtemeldir. Yarın pozitif bir kapanışta burada alım yapılabilir. Negatif ve pozitif iki kapanış. Ancak 37,5 altına alım yaptıktan sonra 37,5 altına tekrar gerilerse stop yazılmalı. Çünkü fiyat 35 liraya kadar gerileyebilir değerli arkadaşlar. Burada örnek teknik analiz yapıyorum. Aslında buna teknik analiz de denmez. Herhangi bir çizgi çizmiyorum. Burada son birkaç günü değerlendirerek önümüzdeki birkaç gün için kendimize bir öngörü oluşturmaya çalışıyoruz. Evet, Bağfaş. Bağfaş'ta ikili tepe gerçekleşti değerli arkadaşlar. Öncelikle şurada bu ikili tepenin boyun çizgisi aşağıya kırıldı. Şimdi Bağfaş'ta şurada özellikle şu 7 Ağustos tarihinde yukarıya doğru hareket başarısız oldu. Ertesi gün negatif kapandı 32,5'tan ve burada sat sinyali geldi. Daha sonra boyun çizgisi aşağıya kırıldı ve satış baskısı altında kağıt düzeltmesini yaptı. Ancak genel piyasa koşulları, genel konjonktür göz önüne alındığında ya da bizim Temmuz ve Ağustos bilançolarından haberimizin olmadığı göz önüne alındığında sürpriz hareketlerle karşılaşıyoruz. Ancak biz bunu teknik olarak değerlendirirsek şurada bir destek vardı. Biz burada satış sinyali aldık. Bu destek aşağıya kırılmadı. Kırılmayınca tekrar kağıt süratle yukarıya doğru hareket etti. Teknik olarak bu şekilde izah edebilirim. Buradaki destek seviyesini satış sonrasında test ettik. Aşağıya kırılamadı ve piyasada hazır bekleyen talep burada devreye girdi ve kağıdı hızla yukarıya çekti. Evet, Doğan Holding'de yine bugün satış emareleri görüyorum. Değerli arkadaşlar, şurada 14 TL seviyesine yapılan atakta şöyle biraz büyüteyim. Şu atakta negatif bir kapanışla bu atağın sona erdiğini ve fiyatın aşağıya geleceğini söyleyebilirim. Fakat benzer durumlarla biz daha önce de karşılaştık. Şurada da yukarıya doğru olan atakta arkasından negatif bir kapanış gerçekleşti. Fakat fiyat geri gelmiyor. Yine burada aynı şekilde şuradaki atakta ertesi gün negatif bir kapanış gerçekleşti. Bize yine sat sinyali verdi. Tıpkı burada olduğu gibi. Fakat yine aynı şekilde alt desteklerden alış gelebilir. Daha önce biz bunu birçok defa gördük. Şurada da gördük değerli arkadaşlar. Şuradaki hareketten sonra bir pozitif hareket burada gördük. Fakat ertesi gün negatife döndü. Burada bize bir sat sinyali verdi.
Fakat desteklerden hemen alım geliyor. Sat sinyalleri kısa sürede geçersiz kalıyor. Yine benzer şekilde şurada bir sat sinyali var. Şurada bir sat sinyali var. Bütün sat sinyallerinin sonrasında 2 günlük düşüşler gerçekleşiyor. Burada yine bir sat sinyali alıyoruz. 2 günlük bir düşüş 13 liraya kadar gerilerse yine fiyat yukarıya doğru dönebilir. Eski örneklere bakarak söylüyorum. Ancak sürpriz de olabilir. Biz aldığımızda bu sefer yukarıya dönmeyebilir. O nedenle eğer burada alış yaptıysanız aşağıya stop koymak zorundasınız. Zorundayız. Siz ne yapacağınızı daha iyi bilirsiniz. Evet, Ford Otosan. Ford Oto'da şurada bir al sinyali gerçekleşti. Burası tarih olarak 26 Temmuz değerli arkadaşlar. Fakat sinyalin devamı gelmedi. Şurada hareket durdu. Daha sonra şurada bir sat sinyali gerçekleşti. Burası 3 Ağustos şurada ve bu sat sinyali devam ediyor. Bu sinyalin etkisiyle fiyat aşağıya geliyor. Henüz al sinyali doğmadı. Al sinyali doğmadan önce bizim için yeterlilik gösterebilecek bir dip çalışması, dipte olgunluk da gerçekleşmedi. Büyük bir ihtimalle garantisi yok. Burası 800 TL seviyesindeki direncini test edebilir. Ederse iyi olur. Buradan tekrar yukarıya dönecek mi? Piyasada hazır bekleyen bir talep var mı? Onu ancak 800 lira seviyesi test edildiğinde görebiliriz. Biraz daha gerilerse, şurada biraz oynama yaparsa tekrar şuralarda 800'ün üzerinde yeniden al sinyali verebilir. Yine orada alım yapılabilir stop koymak kaydıyla. Evet, Garanti Bankası 17 Ağustos tarihinde Garanti Bankası şurada 55 liranın üzerine doğru bir hareket yapmak istedi. O hareket başarısız oldu. Ertesi gün fiyat negatife döndüğü için sat sinyali oluştu ve satışlar geldi. Tabii bu satışlar derin olmuyor. Bugünlerde olayın esası bu. Şimdi geldiğimiz noktada asıl sat sinyali burada geldi. 55 lira seviyesinde değerli arkadaşlar. Buradaki hareket burada durdu ve daha kuvvetli bir sat sinyali aldık. Henüz bu sat sinyalinin devam ettiğini, piyasanın bir miktar aşağıya geleceğini, şu 45 lira seviyelerinin alım yerleri olabileceğini düşünüyorum. Özellikle şu çizgiyi şurada net olarak çizelim. Burası sanırım 49 lira. Bu 49'un altları alım yerleri olabilir. 45-49 aralığı. Evet, Hektaş. Hektaş'ta aslında bugün bir al sinyali var. 25 liranın altına gelemiyor bu kağıt. Özellikle dün ve evvelsi gün, yani bunlar gün olarak 28 ve 29 Ağustos tarihlerinde fiyat aşağıya gelmeye çalıştı ve aşağıya gelemedi. Bugün biraz yukarıya doğru hareket etti. Ben buna seans başında bakmıştım. Özellikle şu seviye düşünüldüğünde fiyat burada seans başı 25.7 lira seviyelerindeyken fark ettim. Şuradaki iki gün düşüş başarılı olamadı. Bugün yukarıya doğru giderek şu iki günkü düşüşü nötralize etti ve burada al sinyali geldi. Değerli arkadaşlar, bugün yukarıya doğru uzanması pek hoş değil. Sinyalin devam edemeyeceğini gösteriyor. Eğer bugün 26.400'e gitmeseydi, bugünü bağış yapsalardı, fiyat burada 26 lirayı aşmamış olsaydı, yarın da yüksek bir açılış burada alışların devamını getirebilirdi. Eğer yukarı doğru uzanırsa 27,5'lara doğru burada tekrar satışlar gelebilir. Henüz olgunlaşmadı. Burada bir olgunlaşma beklentisi içerisinde olurum. Başka bir ifadeyle bugün pozitif kapatacağı benziyor. Yarın negatif kapatır, öbür gün tekrar pozitif kapatırsa burada daha kuvvetli bir al sinyali gelebilir. Ne dedim? Yarın negatif kapatır, öbür gün pozitif kapatırsa al sinyali gelebilir. Fakat yarın negatif kapatma ihtimali dolayısıyla bugün de seans sonunda verebilirler. Böyle bir ihtimal de var. Bunları takip etmemiz gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar. Bir de İzmir Demir Çelik'e bakalım. İzmir Demir Çelik'te şimdi şurada yukarıya doğru bir hareket oldu. Fiyat 8,5 seviyesinden 9 liraya doğru bir hareket yaptı. Bu hareket başarısız kaldı ve burada bu hareketin başarısız kalma ihtimali kuvvetliydi ve şurada bir tepe oluşarak sat sinyali verdi. Bu aynı zamanda düşen kanalda yukarıya doğru bir düzeltme dönemi oldu. Değerli arkadaşlar, şimdi burada ikinci bir düzeltme dönemi var. Fakat burada 8 liranın üzerine çıkması olumlu. Evet, şimdi bir ara vermiştim. Nerede kalmıştım onu bir düşüneyim. Değerli arkadaşlar, 8 liranın üzeri burada tekrar görüldüğü için fiyat yukarıya dönmüş olabilir. 8 lira burada kritik. Şimdi eğer 8 liranın altına yarın düşerse ki ben düşüş beklerim. Yukarıdan kağıt baskı görüyor. Bugün bu baskı seans sonuna kadar devam ederse yarın burada negatif bir kapanış olabilir. Ya aşağıya doğru düşen trend devam edecek. Kağıt 7 liralara kadar gelecek. Yine şu 7 lira seviyesinden alış yapılabilir. Ya da değerli arkadaşlar 8 liranın altına sarkacak. Tekrar yukarıya doğru bir günlük bir kapanış, yukarıya tekrar gitme çabası olacak. İşte orada alınabilir. Ancak 8 liranın altı alım sonrası stop yeri olabilir. Çünkü bu kağıdı daha sonra eğer stop olunursa 7 liradan alma şansı da var. Evet, bugün böyle bir video yaptım. Son birkaç günü değerlendirdim ve önümüzdeki birkaç güne dair öngörüde bulundum. Sizlere de bir örnek değerlendirmeler gösterdim. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum değerli arkadaşlar.